Türk dış politikası üzerine İsmail Bey ile beraber sohbet ettik. Tabii zamanlama olarak baktığınız zaman da en hareketli günleri yaşıyoruz şu anda. O bakımdan bizim için de çok iyi oldu. İnşallah öğrencilerimize katkımız olmuştur. Bu bölge Suriye'deki gelişmelere en duyarlı olan bölgelerden bir tanesi. Bu gelişmelerden de en çok etkilenecek, faydalanacak olan bölgelerden bir tanesi.
altı Şubat depremlerinin merkez üssüydü Maraş. Şimdi de Halep'te devrimin birinci haftasında Halep'te oldum. İki şehir birbirine şu bakımdan çok benziyor. Depremin meydana getirdiği yıkımın daha büyüğünü Halep'te gördük biz. Kahramanmaraş nasıl ayağa kalktı ve şimdi gündelik hayatına devam ediyorsa, diğer şehirlerimizden farksız, hatta zaman zaman onlardan daha iyi şekilde gündelik hayatına devam ediyorsa, inanıyorum ki Halep'te ayağa kalkacak bölgenin en güzel şehirlerinden biri olmaya devam edecek.